Ve sen, ve sen gittin. Sağım solum, önüm arkam karanlık, gittin. Senden bana kalan koskoca bir boşluk. Gittin, yoksun artık. Ve ben sana gitme bile diyemedim. Vedaları sevmiyordun çünkü. Sensizliğe alışmam gerek biliyorum. Lakin kolay değil ki en güzel alışkanlığını bırakıp en kötü alışkanlığına alışması insanın. Sanki bir körebe oyunun içinde gözleri bağlı ışıksız bir ebeydim. Sen dahil herkes bir yerlere saklanmıştı. Ve ben sizi ararken kaybolmuştum. Ayrılık zifiri bir karanlık, kendini kaybetmiş meğer. Kaybettiklerini ararken kendi karanlığında kaybolmakmış. Ve ben bunu oyunun sonunda gözlerimi açınca anladım. Meğerse koskoca bir yalnızlıkmış gözlerimi kamaştıran bu aydınlık. Yoksun işte, yokluğunun ilk gün doğumunda gönlümdeki sevdanın batışını izledim. Gözlerim sensiz bir günün aydınlığına alışmaya çalışırken kalbimin acısını dindirecek bir ilaç yoktu bu şehirde. Yokluğuna şifa olacak bir merhem bulamadığım için kanıyordu ruhum. Ve ben tanımadığım bu yeni benden çok korkuyordum. Gittin, çabuk silindi varlığının izleri. Hafızamın ihanetine engel olamadım. Gün gün aklımdan silinen yüzünün yasıyla yatağa girdim. Üşüyordum. Sensizlik soğukmuş. Özlem denilen hastalığın pençesinde titrerken anladım. Sevgisizlik soğukmuş. Ve ağladım, hıçkıra hıçkıra ağladım. Senin bu sessiz hıçkırıklarımdan haberin bile olmadı. Gittin, sağım solum önüm arkam bir anda ıssız kaldı. Gittin. Senden bana kalan koskoca bir yalnızlık oldu bu şehirde. Gittin, yoksun artık. Giderken veda bile edemedim ya sana. Kapıdan çıkıp gidişini izlemek o gün çok ağır gelmişti sol yanıma.
Yokluğuna çoktan alışmam gerekti. Biliyorum. Ama gel gör ki kanayan ruhuma, acıyan kalbime söz dinletemiyorum. Özlüyorum, sadece özlüyorum. Sen vedaları sevmiyordun ya hani. Senden sonra bu şehir yaşanan bütün vedaları sana inat artık çok seviyorum. Çok seviyorum.